Burada en son olarak taş olarak kalmıştık ve bu taşlıktan kurtulacağız. Şöyle çıkabiliyorum taştan ama. Aha, taş olmaktan çıktım. Gençler, yine eski güzelliğime kavuştum. Bu ne? He. Bunlar ne? He, zırh askısı. Yani bizim zırh askısı tahtadan olurdu. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bu portalın şifresini değiştirmiştim yalnız. Ben bir düzelteyim. Dur. Neredeydi? Evet. Şimdi. Nasıldı? Bu buraya. Evet. Evet, şimdi. Bunu buraya. Evet. Bunu tablo. Şunu şuraya. Şimdi kaç. Kaç abi, kaç kaç. Bakın arkadaşlar, tüm dünya etkileniyor. Portala yani öbür dünyaya gidiş bölümünde videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar, bu bölümü siz cehennem kapıları kapandı diye göreceksiniz. Evet, cehennem kapıları kapan. Sonsuzluğa uğrayan yol. Cehennemleri yok et. Kapanış. Ve kapansa çok güzel olacak. İşte bir güç aldık ve bu güçle kıracağız. Tabii bu güçle kırmak biraz zor olabilir. Yani çok büyük bir güç demeyelim. Gördüğünüz gibi çok da büyük bir güç değil. Azarat, Metro, Zintos. Neler oluyor? Ha? Logarotos, Manos. Arkadaşlar. Neler oldu? Arkadaşlar. Cehennem kapıları kapandı. Bu çok güzel bir haber. Tamam o zaman. Herobrine yukarısını açmaması için şöyle bir kıralım. Şuraları komple kıralım. İşte bu. Tam nokta. Büyülü şarteri de aldık. Teker teker gelsin.
Yalnız abi Herobrine bayağı uğraşmış. Buraya bakacağımı söylemiştim, bir bakalım. Burası pek tekin değil. Ah, gözlerim. Ah, neler oluyor? Arkadaşlar. Herobrine. Herobrine geliyor. Ben kapatıp buradan izleyeceğim yani. Kapıyı kapattım, buradan izliyorum. Ah, şu taş kafalı nerede acaba? Ne? Nasıl olur? Açayım şöyle. Mekanizma. Dur bir dakika. Birisi cehennem kapılarını komple kapatmış. Koskoca Herobrine. Tam da şu dinsizi bir süreliğine değil de sonsuza kadar taşa çevirecektim. Ama yok. O istemedi. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Özel koku duyusu. Burada. Dur. Burada. Burada birisi geçmiş. Yüce Firavun. Kim geçti buralardan? Ne? Gizli geçit. Şuradan gidiyor. Kim? Şu anda şaşırdım. Şu anda tüm dünyayı yok etmek istiyorum. Buradan geçenin kokusu. KIZGIN GENERAL. Ölümlüye hazır ol. Bu gizli yolu yıllardır kullanmadım ama şimdi kullanabilirim. Daha sonraya bakarız. Ana, orada mavi mavi birisi var.
Gel lan. Yakaladım seni, ne yapacağım? Ana pandaymış. Panda! Sinirlerimi tepeme attırma. Git lan. Git. Git bak seni öldürürüm. Anladın mı? Panda. Panda bozuntusu ya. Yüce Firavun taşı. Buradaki her şey tekinsiz. Kardeşim, iyi Herobrine ve kötü Herobrine nerede? Çabuk söyle. Oh, what's wrong? Just nine. Onlar öldüler mi? Hayır. Arkadaşlar, Ataş'ın konuştuğu dilce yani Minecraft'ta biraz size yani tuhaf gelebilir. Ama Minecraft oynuyorsanız tabii ki de tuhaf gelmez. Herobrine çağ. Herobrine. Herobrine'ı kim sinirlendirdi? Neler oluyor? <laughs> Çıkışı bul da görelim bakalım Herobrine. Kızgın General. Ben bulurum. Çıkış bulma yeteneği. Şurada. Doğrusu bulamadın. Nerede bu çıkış? Hayır. İntikamım kötü olacak. Seni yavaştan eski kardeşine, yani eski haline dönüştürelim mi?
Çıkman için kaç saniye var? Resmen çıkman için bir dakikan var tabii çıkarsan. Bundan kolay ne var ki? Şimdi şunu alalım. Dur bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Yani bu modda fazla olmuyordu. Bu modda öyle bir şey yoktu sanki. Bir deneyelim. Dur bir dakika. Evet, burada yokmuş. Oğlum ben her türlü çıkarım. Hayır, nasıl? Oğlum bittin sen lan, bittin. Kendi evim olsa da yine de bunu yapacağım. Cehennem kapıları yok olmayacak. Ama buranın tamamı yok olacak. Sen de burada yanacaksın. Taş ve kalın vesaire şeyler yok olmayacak. Ama odun, yaprak gibi şeyler yok olacak. <laughs> Bütün günlerin hayırsız olsun. Toprak kırıyor bir de. Burada hiçbir şey sönmez. Bak yine kırıyor.
Abdullah Yunus. Yunus Abdullah bak.
Evet. Evim yok oldu. Fakat tüm dünyanın geleceği bana bağlı. Eğer iyi Herobrine ile kötü Herobrine gelmezse tüm dünyanın sonu olacak. Arkadaşlar yangın çıktı ve ben ne yapacağımı bilemiyorum. Herobrine beni sıkıştırdı. Hiçbir şey yapamıyorum.
Yangın çıktı. Her yere kendini sardı. Yavaştan ilerliyor. Benim kaçmam lazım. Hadi Allah, kaçacağım. Aa, nereye düştüm? Bak bana. Buradan kurtulmak istiyorsan beni dinle. Evet de sen kimsin? Ben iyi Herobrine. İyi Herobrine mı? Evet. Herobrine'i öldürecek gücü sana veriyorum. Fakat bana yardım edeceksin. Sana yardım ederim fakat ne konusunda? <laughs> Korkma, korkunç bir konu değil yani. Peki ne konusunda yardım edeceğim? Dur bakayım, yavaş. Sen niye Herobrine'dan bu kadar korkuyorsun? Bebenin teki. Sizin için öyle, siz iyi Herobrine'sınız. Yani onun güçleri size de var. Yo yo yo, onun gücünün 7 katı bende var. Nasıl ya? Ah ah. Ben Herobrine'in kardeşi iyi Herobrine. Bizi kimse durduramaz. Yakın zamanda bu delikleri böyle kırdım. Ne olacak şimdi? <laughs> İlk öncelikle beni dinle. Dinliyorum. Herobrine nereye gittiğini öğrenmek istiyor musun? Evet, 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 evet. Nereye? Biliyor musun? Kendi köyüne gitti. Onun ikiz kardeşi olarak sana söylüyorum. Onun köyü çöl ve başka bir şeyden de oluşuyor. Çöl ve şu normal bildiğimiz şu odundan evler var ya, işte o. Ne yapacağım? <laughs> Orası basit iş. Dinle beni. Herobrine'dan kurtulmak istiyor musun? Hem de çok, sonsuza dek. Oh, sonsuza dek yok olsun. Bak bana. Nereden bakayım, sen yoksun ki. Doğru ya. Ah işte.
Ne yapacağım, görevimi söyle. Şimdi Herobrine'den kurtulmanın birinci yolu. Herobrine'i öldürmek istiyorsan bana şunu yapacaksın. Ne? Ölümsüzlük toteminin baş kraliçesi Sindius'u öldüreceğim. Sindius da kim? Herobrine'in mekanına gittiğinde öğrenirsin. Evet arkadaşlar, bayağı bir üste geldik yani. Kimin sesiydi o? Miyav dedi. Simbat! Simbat! Simbat'ı burada unutmuştum. Arkadaşlar Simbat videosunu çekmiştim. Yani evcil kedimiz Simbat. Tabii YouTube'a yüklenemedi. Yani birkaç gündür YouTube'a video yükleyemiyorum. O yüzden Simbat'ı çekemedim. Kedim burada kayboldu. Simbat gel. Pis, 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 pis. Ya ah. İşte Herobrine'ın bizi tuzağa düşürdüğü en büyük, en kötü yer. Oradan hayatım boyunca nefret edeceğim. Yangın kokusu geliyor. Bir yer mi yanıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Aa, bir yerlere gidiyorum. Nereye gidiyorum? Allah Allah. Hı? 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 Bak! Arkadaşlar korkudan altıma ettim. Neredeyim? Bak bana. Neredesin? Beni göremezsin. Ben iyi Herobrine. Seni bir yere getirdim. Beni nereye getirdin? Bak şimdi. Tüm ihtiyaçlarını tamamladım. Nasıl yani? Uuu, süper. Şimdi Herobrine'in köyüne doğru bir Yola çık. Neresi? Burası mı? Burası mı? Burası mı? Güney, doğu, batı, kuzey mi? Şimdi şöyle düz git. Yani böyle. Önüne ikili bir tane köy çıkacak. Orası Herobrine'ın köyü. Yani kardeşim normal Herobrine'in köyü. Ben iyi Herobrine, anormal Herobrine ve kötü Herobrine var. Wow, cidden burada bir köy varmış da. Yani ben ne bileyim, ikili falan değil, tekli aslında. İkili aslında, sen göremiyorsun. Ama üçlü de diyebiliriz. Nasıl yani? Terk edilmiş köyle beraber 3 tane köy var. Oo. Şimdi fırına git, özel büyülü, yani Herobrine'ın büyülü eşyalarını al. Sen büyülü olarak göremiyorsun ama Herobrine büyülü olarak görüyor. Burada mı? Oo. Yani tek elma ya. Tek elma. Zaten zırhlarım da tam, kılıcım ateş büyüsü, keskinlik. Kaç vuruyor benim kılıcım? 13. Çok güzel. Bir dakika. Şöyle sıkalım. Köylünün tam başına başına. Vay be, çok güzelmiş. Şimdi sana resmen 7 stack ok verdim. Hani 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, 7 stack. Çok fazla. Evet. Ve bunu iyi değerlendir. Peki bu kırılmış güller ne? Onlar Herobrine'in gülü. Bu güller ne zaman kendiliğinden kırılsa Herobrine'in ölme ihtimali ama. Yani gerçekten de burada çöl köyü varmış. İnanılmaz. Şaşırdım yani. Neler oluyor? <laughs> Oyuna baştan girdin salam. Doğru düzgün mü gitmeyi bilmiyorsun. Oyunu çökerttin, yavaş ol. Aa, pardon. Yani çöle geçmeden önce Seals Fry Nardos demen lazım. Seals Fios Nardos. Evet, şimdi gir. Hani çölde mi böyle? Evet, burası Herobrine'in yeri sonuçta.
Oo, burada bir fırın daha var. Sıkıcısın ama. Video Sinos Randos. O ne lan? E işte öylesine söz. Bununla ende mi gideceğim? Evet. End güzelmiş. Gidelim. Yalnız dikkatli ol. Bunun için mi uyandır? Evet. Çok dikkatli ol. Geceleri bazen burada zombi kıyameti oluyor. Oo, zombi kıyameti mi? Nasıl yani? Bak şimdi. O günü hatırlıyorsundur. Hani Herobrine yani kimdi? Haha, ebedi düşmanın Null. Evet. Seni Skyblock'tan geçirmişti. Evet. Sen sonra taştan da kurtuldun. Evet. Bunların hepsinin nasıl olduğunu düşünmedin mi? Niye düşünmüşüm ki? Bu kim? Bu kedi Sindapar. Sindapar mı? Sindap'ın kedisi mi? Yok canım. Senin dünyada ilk bulduğun kedi. Sindapal mı? Sindapal? Hayır. Sindapal olamaz. Ne bakıyorsun lan? Maalesef Sindapal. Ona Sindip de. Ben Sindapal demem. Sindip derim. Aman. Sindapal. Nasıl yani, bu köye nasıl geldi? Onu 900 yıldır kaybettim. <laughs> Salak mısın? Beyinsiz misin? Akılsız mısın? Bak şimdi. Sindapal yani Sindipi. Sindi. Aman adını unuttum. Bak Sindapal. Sindapal. Görüşmeyeli 9 milyon yıl geçti. Ben 7 trilyon yaşına gireceğim. Abartma.
Nasıl abartmayayım? Sinde işte. İlginç su değil. Sindepul. Ağlayacağım. Sindepul. 9 yıldır görüşmedik. Kendi başıma oku sıkacağım. Gel oku başıma değil. Abartma, sen başına değdirmem. Değdir. Ölmek istiyorum. Neden? Sindepul. Herobrine onu kaçırdı. Siz Herobrine sülalesi bir şeytansınız. Ben de ok. Ah, sinirlerim tepemde. Tüm dünya benim önümde eğilecek. Ah, Sindepul. Seni geri alacağım kediciğim. Annen ile babanı Herobrine öldürdü. Herobrine'dan sonra tek kahraman olmaz. Ben kaldım. Tüm dünyanın geleceği için çabaladım. Ama onlar ne verdi? Kötülük, zayan, ziyan, ölüm. Ne yapacaksın lan Herobrine? Yap. Öldür beni. İstemiyorum artık bu hayatı. Yeter artık bu yaşadığım acılara. Bu acıları artık yaşamak istemiyorum. Acı macı hiçbir şey yaşamak istemiyorum. Dünyada yaşamak istemiyorum. Ölmek istiyorum. Nerede? Kendimi öldüreceğim, yapacak başka bir şey. Hayır, yapma. Geleceğini düşün. Bu hayattan başka hayatlar da olacak. Orası doğru ama belki onlar da acı çekti. Maalesef.
Yapacak bir şey yok. Sonsuza kadar öleceğim. Yapacak tek şey ölmektir. Bu verdiğin eşyalar için de teşekkürler ama benim için lazım değil. Öleceğim. Bak sana söylüyorum, yapma. Yapacak başka bir şey yok. Ölüme doğru gidiyorum. Bay bay sevgili hayat. Bay bay. Aa, aa. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Beğendiyseniz takip etmeyi veya yorum yapmayı falan unutmayınız. Şu anda en önemlisi like ve abone olunuz. Evet arkadaşlar, bu video hoşunuza gittiyse like bırakıp kalp atmayı unutmayın. Yani şu anda heyecandan ne konuşacağımı anlayamadım. Yani ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar, şu anda videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yazıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazınız.